Cuma'nın hayrı, bereketi ve mağfireti üzerimize olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis-i şerif okuyalım. Ondan sonra bugünkü konumuz Medine'de üç Yahudi kabilesinden konuşacağız. Yahudilerin yapmış olduğu zulümden konuşacağız. Ve hemen akabinde birkaç duyuru yapıp sohbetimizi bitireceğiz inşallah rahman. Abdullah bin Mes'ud, Allah kendisinden razı olsun. Büyük bir sahabi. Hanefi mezhebi bu sahabiden geliyor işte. Bizim mezhebimiz bu sahabiden geliyor. Ebu Hanife, İmam-ı Azam Ebu Hanife değil mi? Onun hocası Hammad bin Ebu Süleyman, onun hocası Alkame, onun hocası İbrahim el-Nehai, onun hocası Abdullah bin Mes'ud, onun hocası ise Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden bu ismi unutmayın. Abdullah bin Mes'ud'dan geliyor bizim mezhebimiz. O buyuruyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremeyecek. Kim söylüyor bunu? Hocam sen söylüyorsun ya. Ben söylemiyorum. Peygamber Efendimiz söylüyor. Kalbinde zerre miktarı kibir bulunan asla cennete giremeyecek. Sonra bir tane sahabi diyor ki ya Resulallah, ama insan elbisesinin ve ayakkabısının güzel olmasından hoşlanır. Yani insan güzel şeyler giymesinden Allah hoşnut olur yani. Bu kibire girer mi? Güzel elbise giyinmek, güzel giysi giyinmek kibire girer mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah güzeldir, güzeli sever. Yani güzelliği sever. Kibir ise hakkı inkar etmek ve insanları küçük görmektir. Kibir buymuş demek ki. İnsanlara tepeden bakmak. Kibir neymiş? İnsanlara tepeden bakmak. Yani ben bir masada oturuyorum. Birisi geliyor benim masama oturuyor. Ben de onu küçük gördüğüm için masadan kalkıyorum. Niye kalkıyorsun? Senin ondan ne farkın var? Senin de iki gözün var, onun da iki gözü var. Senin de iki elin var, onun da iki eli var. Senin de bir kalbin var, onun da bir kalbi var. Yani Allah herkesi eşit yaratmışken sana ne oluyor da o adamın masasından kalkıyorsun? Misal. Veyahut da bir adamı kendine denk görmediğin için onunla konuşmuyorsun. Allah muhafaza böyle insanlar cennetin kokusunu dahi alamayacak diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Her zaman tevazu sahibi olacağız. Kibir sahibi olmayacağız. Hocam bu adamın malı yok ki yani, ben niye bununla konuşayım? Adamın değeri parasıyla ölçüyorlar. Parası varsa adama değer veriyorlar. Parası yoksa adama değer vermiyorlar. İşte bu da kıyamet alametlerinden bir alamettir.